Arkadaşlar bugün melon neydi sonra onu unuttuk. Hemen iki tane melonumuzu alalım. Bunlardan çıkan şey kan değil. Evet, kan değil. Evet, şimdi hemen bizim milli kesicimizi alalım burada. Birazcık böyle yapalım. Kim kimi kesecek? Tamam. Kalkıyor. Evet, hemen biz bunu sence ne yapacağız arkadaşlar? Kaçmasın diye. Böyle bağladık. Şimdi hemen şu elindekini başlatalım. Size ilkten bir göstereyim. Şu an dislike falan atarsanız onu bilmiyorum. Kafa taşını işleyeceğim. Neyse, ben şimdi hepsini siliyorum. Evet arkadaşlar, ben bunları seslendireceğim. Hemen ben durdurup bir ev yapıp geriden açacağım. Evin içi işte ya, yanlış söyledim. Ya terbiyesizlik yapacağım şimdi. Şşt lan bücünler, ne oynuyorsun lan? Korku oyunu oynuyorum abi. Tamam, iyi o zaman. Ben şimdi sana korku oyunu göstereceğim. Abi ne yaptın abi? Ciğerim çıktı abi. Abi. Sen kimi korku oyunu oynuyorsun lan? Ha? Ha? Nasıl? Abi dedim oynamayacağım da. Devam et. Devam mı? Sen ya çekim al emmi. Neyse, seslendirme olmadı. Yavaş çekimi aldım. Aldım yavaş çekimi. Ya hak. Baktır Allah. Her şeyi siliyoruz kan olmadan. Tamam. Bir tane melon, bir tane de apple'ımızı aldık arkadaşlar. Yavaş çekimde. Yavaş çekim aldık. İkisine de rovaşata çektireceğiz. Melon şurada bir ters takla atsın. Duvara öpme sakın öyle. Tamam. Bekle, tamam sen bekle. Çek rovaşatayı. Çok iyi çekti. Takla attı bir yandan da.
Hop. Çok iyi vurdu. Sıra Melon'da, Apple çekil.
Yok.
Uç sen. Neyse. Lan nereye gittiniz ya? Şimdi yere çakalım. Arkadaşlar karpuz çıktı yiyebiliriz. Midesine bakar mısınız? Bir çakıyorum işi bitiyor. Bu ne bir iştir ya. Her yer karpuz oldu. Neyse sen gel buraya. Siz ikiniz gelin buraya. Ben size hemen birazcık yemek vereyim. Karnınız açtı oğlum. Neredeydi yemekler? Lan yemekler nerede? Heh. Ben size apple vereyim, melon vereyim. Sen bunu ye. Sen de bunu ye. Karpuz kırıldı mı onu merak ettim. Tabii ki de. Karpuz böyle yapınca kırıl. Katil sanarlar ya, al şunu şuradan. Tamam. Şimdi sen nasılsın Melon? Diğerini geberttim. Sen kimsin lan? Adın ne senin? Pis çocuk. Korn. Korn gel bakayım. Şimdi seni de çakınca öyle yok olacağım. Ya yok olma da iş mi gidiyor ya. Böyle. Böyle yapalım. Dünyayı durdur. İkiniz yukarı. Ben bir tane melon alıp buraya yatırmak istiyorum.
Anne
Yatır.
bana pasta yapar mı? Bana pasta yapar mı?
Evet, bu pozisyon anını görmek bizi çok mutlu ediyor arkadaşlar. Ya ağır çekimde yapacaksınız. Ağır çekimde akrep vurmak böyle bir şey. Birazdan yeri öpecek. Neyse.
Gel buraya. Hadi bakalım kule yarışması. Düşme düşme düşme, tamam. Melonlar üst üste koyacağım bütün melonları. Ve sen de düşme. Evet. Çok iyi dengede duruyorsunuz. Düşerseniz çok rezil olursunuz arkadaşlar. Bunu direkt şey yapalım. Dur, bu değil. Bu birazcık daha yükseğine çıktı. Hemen. Hayır hayır hayır. Allah, gidiyor gidiyor gidiyor. Oğlum, kim kime ne yaptı lan? Bunu çekelim direkt. Allah sizin cezanızı vermesin. Ondan sonra. Dur demedim lan. O diğeri kaçtı mı? Neden yamuldun lan? Ağzınızı kıracağım testereyle. Karpuzlar adı üstünde, siz yanacaksınız. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar da hepinize bay bay. Hamda'yla sonra Brawl Stars'ta buluşma videosu çekeceğim.